Peki senin bir de politik kimliğin var. Yani mesela bir İnsan Hakları Derneği'nin üyesisin.
Evet,
Aynı zamanda bir partiyle bağlantın var.
evet.
Yani yurt dışında sanıyorum daha bir politik kimlikleri var. Gaylerin, lezbiyenlerin, yani, ha, travestilerin.
Travesti, transseksüellerin.
Yani Türkiye'de daha tabii belki polisle uğraşmaktan veya kavga etmekten ya da komşularla uğraşmaktan o politik kimliğe çok fazla sahip değiller mi? Veya yavaş yavaş mı ses duyurulmaya başlanıyor? İşte radyo programları var, Express dergisinde bir sayfa verildi falan.
Evet.
Böyle bir şey var. Ama yani bir yandan da bu çok yeni. Niye bir politik kimliği yok Türkiye'de?
Yani şey ben aşağı yukarı 10 yıldan beri bir politik oluşum içerisinde uğraşıyorum.
Hı hı.
Ancak bizi politik bir ses bizi kurtarabilir. Politik bir mücadele verirsek sesimizi ve isteklerimizi, taleplerimizi dile getirebiliriz. Biz aşağı yukarı şu an Lambda grubuyla işte gayler, lezbiyenler ve travesti, transseksüellerin oluşumuyla bir dernekleşme gibi bir çalışmalarımız var.
Hı hı.
Artı ben İnsan Hakları Derneği'nin cinsel azınlık komisyonları kurmaya çalışıyoruz.
Hı.
Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nde yer alıyoruz. Orada çalışmalarımız var ve yadırganmıyoruz.
Evet.
Gayet hoşgörüyle bakılıyoruz orada.
Yani yurt dışında cinsel azınlıklar diye bir şey var. Yani bu azınlıklar işte nasıl etnik azınlıklar varsa ve her an sömürülmeye açık bir platformsa bu, cinsel azınlıklar da aynı şekilde bir politik kimliği var.
Evet. Yani şey var, yurt dışında dernekleri var, hatta partiler içerisinde milletvekilleri olan var. Bırakın şey yani her soldan sağa kadar tüm partilerde eşcinsel milletvekili var ve Hristiyan Demokrat Parti'den eşcinsel milletvekili var açık kimliğiyle.
Türkiye'de bir Sisi'nin milletvekili olması söz konusuydu ama
Yani o sanıyorum şey yani ses getirmek için mi artık ne amaçla yaptı bilmiyorum.
hı hı,
Henüz bir yerde yer almadı bir partide.
anladım.